Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, videolara döndüğümüzü biliyorsunuz. Videolara döndüğümüz için de hiçbir problem yok arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bol bol arkadaşlar videomuza like atıyoruz. Destek amaçlı bol bol ne yapıyoruz abi? Bildirimleri açmanız lazım arkadaşlar. Bakın size gösteriyorum. Buraya tıkladığınız arkadaşlar abone olundu yazıyordur sizin burada. Ona bir tıklayın. Bir bildirimleri açın deyin. Tümü yapın. Yapmıyorsunuz, video atıyoruz, göremiyorsunuz. Kaçırmayın videolarımızı arkadaşlar. Nihai set gelmiş. Onu açacağız. Yanımda Ensar'la Levo var. Hoş geldiniz abicim.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Ben <coughs> ölüyorum chat. Ben arkadaşlar bilmiyorum ne olduğunu. Ensargil bakmıştır büyük ihtimalle. Güzel mi? Oo, bu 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 bu.
Ya bunun da a**ına koyarım.
Güzel mi? Kötü mü?
Çok fena bir şey.
on üzerinden kaç veriyorum Ensar?
Çok fena.
Dokuz.
dokuz, o derece ya.
Dokuzluk değil abi.
Kaç?
Yani yedi derim ben ona. on üzerinden yedi.
Girdim. Oh. Bura nere lan?
Yalnız
Yanlış yere girdim. Kaymış birader. Şuraya girdik. Oo, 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 çok gürültülü. Oo, bu ne lan?
Vay.
Mermiler havada uçuyor. Mermileri kağıt yapıyor bildiğin. Ne oluyor lan?
A, ruhlarına giriyor.
Oo.
Üf! Abi işte.
Sen oğlum. Oy. Çinliler bu anime işlerinden anlıyor birader ya. Abi bir şey değil mi?
Harbi.
Set direkt böyleyse çok güzel. Bak çok güzel. Geldik buraya. Bunlar ne? Arkasına geçti. Oha. Yanmıyor, mermi yemiyor, kurşun yemiyor. Çok acayip bir savaş efekti vermişler.
O! Şeye çeviriyor.
Oo, mumya yapıyor.
Hımm.
Mumya yapıyor adamları. Bir şey söyleyeceğim. Set direkt böyle mükemmel. Büyük ihtimalle karakter bürünüyor böyle. Hani karakter bu şekilde. Bu kıyafeti giyince hangi karakter olursa olsun bu oluyor. Doğru mu?
Evet.
Bence bu şekilde. Ve bunu bu kesin net.
Evet, evet, böyle.
Artı burada bir tane çanta var. Çanta. Oo moruk çok iyi. Oğlum çok iyi çanta. Bak bence gelmiş geçmiş en iyi çanta.
Abi ben çantasına bayıldım.
Bak.
Aynen öyle.
Güzel.
Bak sırf bak gerçekten çok iyi, çantası için kullanılır. Böyle güzel çanta hiç yok. Firavundan bile güzel bu arada. Bak tamam. Şimdi bu da güzel, o da güzel. Bu ne? Aşağı iniş efekti.
Oo,
Abi ben buna bayıldım ama.
Oo, bir saniye webcam'i kapatayım chat. Oğlum ejderhayla iniyor lan. Oha çok iyi moruk. Tamam şuna bir bakalım arkadaşlar şuradan. Laboratuvardan. Özel efektlere bakıyoruz. Oğlum bir şey değil mi? Bu bile güzel lan.
güzel abi bunun.
Öldük.
Patlama efekti nasıl abi?
Eleme efekti bile çok iyi lan.
Ben
Gelişmiş suret.
Ölüm duyurusu. Abi ananı avradını çok iyi. Oğlum.
Eklentileri de var. Eklenti de takılıyor.
Harbi mi? Oğlum ölüm duyurusuna baksana güzelliğine.
Evet. Evet, evet ben çok beğendim bu arada.
Vurma efekti de kağıt çıkıyordur büyük ihtimalle. Abi çok iyi.
Evet. A, biraz şeyi andırmıyor mu? Bir tane Scar vardı ya.
Kara.
Bir tane SCAR-L vardı.
Maskara Scar.
Yok ya.
Maskara Scar tarzı.
Oğlum çok fazla bu, çok fazla.
Onun şeyini andırıyor.
Bak az değil, bak bu çok fazla. Son görünüş bu şekilde.
Abi
Oğlum çok iyi. Ben, ben beğendim. Beni yanlış anlama, ben bayağıdır bir şey çekmiyordum.
A, kağıda dönüştürdü.
Oo, işte ben buna bayılıyorum ya. Bak.
A, özel çekme efekti o. Eline alma.
Bayılıyorum. Bayılıyorum. Bir M dörtte de var. Onu da, onu da çok kullanıyordum. Bunda da var. Çok güzel bu arada.
Gelmiş geçmiş en iyi SCAR-L olabilir mi peki abi?
Değildir belki ama çok güzel. Yani ilk üçe, ilk ikiye girer belki de. İkinciye yazarım. Biri şey var ya. Başka Scarlet var. Çok var Scarlet. Dur. Ama arkadaşlar tabii ki de kasa açılımı olur da U C sponsorumuz olmaz mı? Vatan Game'e teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Vatan Game yıllardır bizimle birlikte. Onlar bizi yalnız bırakmadı. Sizler onları yalnız bırakmadınız. Ben onları yalnız bırakmadım. Buradan Vatan Game ailesine sevgiler saygılar. Arkadaşlar burada sadece P U B G Mobile değil. Mobile Legends, Valorant, League of Legends, Knight, Rise Online, Honor of Kings, Wolf Team, Metin iki, Point Blank, Zula Secret. Her oyun var arkadaşlar. Ve çok ucuz, güvenilir. Arkadaşlar paramızı çöpe atamayız. Orta yerden kazanmıyoruz paraları. Herkes emek emek kazanıyor, ilmek ilmek kazanıyor gerekirse. Bir zevkimiz var, bir keyfimiz var. Onda da gidip bir U C yüklüyoruz ya da bir şeyler satın alıyoruz. Gidip de dolandırılmayın arkadaşlar. Bizim başka hiçbir sitemiz yok. Kaos App'in yok. Öyle bir şey yok. Mezarcı sizden hesap satın almaz. Size hesap vermez. Bilginiz olsun. Vatan Game tek yerimiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Vatan Game'e girin. Açıklamalar kısmında da var arkadaşlar. Doyasıya alışverişinizi yapın. Şimdi şarjım on dedi. Bunu görmem iyi oldu. Bunu görmem iyi oldu. Oğlum iyi ki görmüşüz.
Günün ilkinde direkt patlamadı mı?
Şunu hiçbir zaman unutma. Günün ilki hiçbir zaman ilkte açılmaz. Onlu çekiyorum bir.
Abi sıfır U C.
Oğlum bedavaya lan. Bedavaya çekiyorum.
Ne?
Bedava sıfır U C.
Molotof aldık.
A, molotof geldi.
Çok iyi.
Molotof aldık lan. Bak.
Abi iki tekli.
Benim her zaman her zaman bir şeyim var, tamam mı? Tamam, iki tane ilk günün ilkini yapayım hadi senin için, kırmadım.
Ne?
Tekli bir on vur abi, garanti bir şey.
Tamam tamam, hadi senin için vurdum. Tek iki tekliyi vurdum, doğru mu? Şimdi onlu vuruyorum. Doğru mu abicim?
Aynen öyle.
Aynen abi.
Vurdum hadi. Ne oldu abicim Ensar? Ne oldu? Bak ben sana şunu söyleyeyim.
Ensar yapmayı bilmiyorsun.
Ensar ben sana şunu söyleyeyim. Her zaman bir şeyim vardır. Arkadaşlar şu an şu an videoya like atıyorsunuz bak. Animasyonu geçiyorum. Şu an herkes bir tam ekrandan çıksın. Küçülsün ekranı. Bir like tuşuna bir bassın. üç onlu bir de şey üç tekli iki de onlu çatlatacağım. Sizler için, like atanlar için şu bir, şu iki, şu üç, Şu geliyor bak. İyi izle abicim. Şak. Like atanlar için şu bir, şu da iki. Geldi. Şak. Bomba ne ya? Hayır bomba değil ya.
Niye verdi bomba?
Kapat abi belki bir şey
Şunu aşağıya indireyim şöyle. Rahatça görsünler diye. Bomba değil ya. Ama bir şey daha çıkabilir mi?
Oh çıkmaz.
Like atmayanlar var.
Bombayı da aldık sonuçta.
Like atmayanlar var. Ben görüyorum moruk. Bence o yüzden oldu.
Yok, abone olanların şeyine şimdi, abone olanların.
Abone olanlar için mi basalım bir onlu?
Aynen öyle, abone olanlar için.
Şu an abone, ha abone dediler ya, o kadar da değil, abone dediler yani.
İzle.
Şans doksan dokuz oldu agalar.
Bu neymiş de.
Geliyor. Gel.
Güm.
Ya o mücevher değil.
Mücevheri veriyor. Mücevherle.
Of, bu kötü oldu. Kötü başlangıç yaptık ama sıkıntı yok. otuz kusur bin U C'miz var. Nasıl yapıyoruz şimdi? Abi videoya like atmadılar.
Her şeyi
Vallahi ondan olmadı ya.
her şeyi yapalım.
Abi videoya like attılar. Sen benim totemimi hiç duydun mu?
Söyle.
U C alma yerine gir.
Ya onu ben çıkardım millet. E ben çıkardım.
Ya ben çıkardım abi. Nereye? Geri gel.
E E
Bir tekli patlat, ardından animasyonlu geçti, onlu patlat. Şimdi animasyonu geç yap. Git onlu patlat.
E. Bu öyle değil bu arada. Ben sana göstereyim gerçeğini. Bir tane buradan patlatacaksın birli.
Nasıl?
Daha sonra buradan ödüle geleceksin. Buradan tekrar çıkacaksın. Buradan tekrar tekli. Sanki bizi U C satın alıyormuş gibi sanacak.
Hı.
Bir daha gireceğiz. Sonra onlu çatlatacağız moruk. Bak gördün mü?
A a ama orası sıfırlandı. Neresi geldi?
Ne sıfırlanması oğlum, manyak mısın? yüz değildi ki sağ alt.
Evet.
Bak bir daha yapayım.
Nasıl değildi?
Bak bir daha. yüz değildi tabii oğlum. Manyak. Orası zaten çıktığı zaman sıfırlanıyor. Daha on tane var bak. on iki oldu. on bir oldu hatta.
He, gerçi dur, evet, bir şey daha puan vardı.
Buna tıkladım. Bak. Evet, buna tıkladım. Tekrar paraya girdim. Çıktım. Onluyu çatlattım. Bir onlu da bak olur. Bir kere olur o. <laughs>
Abi sen harika iadeden U C'ni aldın mı?
Ee, o nerede?
Abi çık buradan, kapat burayı.
Nereden?
Ee, burayı kapat. Ee, şeye gir abi. Sale var ya orada. Sale yazıyor.
U C alma yerine gir abi ya. U C alma yerine gir.
Tamam.
Bak orada satın alma harika iade fırsatı var abi. Hepsini al abi.
Ha. Lan oğlum buradan gelmiyor ki şey.
Moruk.
Ha o şey yok.
U C çıkıyor bunların içinden. Yo.
U C nereden U C çıkıyor abi bunların?
Var oğlum öyle bir şey. Bir şey verdi, içinden U C çıkıyordu. Yapmayın oğlum ya. Boş yapmayın.
Ya o şey olmasın mı? U C satın alımı var bak.
Tamam.
O gitmiş o
Orada.
O yok.
gitmiş gitmiş o gitmiş.
Ha, yok lan, hediye satın alma. Pardon pardon, satın alma hediyesi.
Bak ücretsiz diyor.
Onun iki alt.
Ha bunu.
Onun iki altı.
Aç. Aynen.
Bu mu?
He, a.
Aa abi sen
Oğlum on iki bin U C'den fazlasını aldım ki ben.
Ne zaman aldın abi sen bu ülkeleri?
<chuckles>
Bir hafta önce.
E abi geçmiş yeni geldi.
Yeni gelmiş demek ki.
Ya da dün aldım. Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Ama şimdi gelmiş.
Yeni gelmiş. Oğlum bunlar ne ya? Ya bir durun ya. O dikkat dağıtıyorsunuz he. Abi çat onlu. Bak işte bu. Dikkat dağıtmayın. Çak onlu geldiği anda.
Geldi.
Çak bir onlu daha.
Bir onlu daha.
Gaza geldik durun.
Bastım ha senin için daha. Oğlum çok gidiyor. Çok gidiyor.
Abi bu ne?
Abi karakterini
Moruk altı taneye bunu alabiliyormuşuz. Mücevher takasından bizde yüz tane var. Biz bundan alabiliyoruz.
Bir tane daha alabiliyoruz.
Ama almayalım bunu. Neden? Çünkü biz burada şey kullanabiliriz. Mesela dört x kullanıyoruz, altı x, üç x.
Evet.
Bunları kullanırız. Bunun daha dipçikleri var, oyu var, buyu var.
Biz direkt çarktan çıkaracağız.
Bu ne lan? Oğlum bu ne? Ben böyle şeyleri alırım, severim.
geri dönüş takası gelmiş bak.
Ya bundan var ki bende.
Ha.
Çantayı alma.
Bundan var bende.
Çantayı almamışsın abi.
Moruk beğenmemişimdir.
Kötü zaten gerek.
Nasıl bunu nasıl beğenmen abi çantasını?
Beğenmedim şu an.
Beğenmedin mi?
E, şu an beğenmedim.
Niye?
Bilmiyorum, şu an beğenmedim. Kar doksan sekizde.
Tamam abi konumuz bu değil. Konumuz.
Konumuz bu değil ya. Konumuz bunlar. Konular. Abi konumuz şu ya. Oğlum nerede lan bu R P? Oğlum ben oyuna girmediğim için Royal Pass almayı unuttum anasını satayım. Doğru mu? Almış mıyım?
Almışsın abi.
Son ödüllü almamışım o zaman. Doğru mu?
Abi şu, şu Royal Pass sandığından iki tane on
Almış mıyım ödüllü de?
Onu görmedik ki daha. Niye geçemiyoruz?
Bilmiyorum ki.
almışsın abi.
Almışsın ki.
Tamam, bonus pas almamışız biz. Bonus pas değerli mi sizce?
Ha.
Değil.
Destansı ya.
Yani o kadar değil.
Değil, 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 değil. Dönelim abi biz. İşimize gücümüze bakalım. Biz bu seti almamız lazım.
Abi sen
Daha seti alacağız da. O ben abi Fearless açıyorum. Dayanamıyorum. Vallahi elim gidiyor gidiyor bir saattir. Aklım orada.
Yapış.
Fearless abi ya. Bak. Bunun olayı çok farklı. Bizde yeri çok farklı bunun. Biz bunu açtığımız anda piyasa çıldırıyor. Ortalık elli altı. Arkadaşlar herkes like'a tıklasın. Like'lar atılsın. Birlileri basıyoruz. Birliler geliyor. Ensar.
Geliyor geliyor. Yüklendi.
Ensar hazır mısın Beto? Geliyor bak. Nakarat gelsin. Nakarat. Bak bak geliyor geliyor. Nakarat geliyor.
Aa.
Geliyor yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Geliyor geliyor. Like'lara bas. Şu bir. Şu iki. Geldi geldi geldi.
Üç.
Şu üç. Geliyor, daha gelir. Daha yeni başlıyoruz. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Üzme bizi.
abi
Lan ne oluyor?
Lan gel artık.
Lan yeter.
abi kızıyor abi.
Lan gelsene.
Uaa! Aa!
Oy.
Çok iyi, çok iyi, iyi. Devam, devam.
Bitirdi.
Seti ver, seti ver, seti ver.
Can abi. Vuralım buraya onu istiyorum.
Çok gittik abi.
Efendim.
Çok gittik abi, duralım, hesaplama yapalım.
Oğlum ne hesabı ya? Dur ya, daha yeni başlıyoruz birader biz. Sen mezarcıyı kasa açılımında izlememişsin hiç.
Daha yeni başlıyoruz oğlum sen.
Basarız biz ne var ne yok.
Hop gördün mü?
Buradan şeyden aldık. Bir onlu daha basacağım.
Hayır tekliden aldık bak
Geldi.
A!
şimdi geldi.
Bir tane daha geldi.
Oy!
Oy birader çok iyi oldu ha. Tamam.
Açıldı açıldı şarkıyı duyunca.
Şimdi, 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 şimdi on tane var bende. Tamam mı? Daha devam, daha devam, devam. Müz-, müz-, müziği kesmeyin. Müziği kesme yok. Müziği kesmeyin abi. Müziği kesmeyin. Ben bu seti çıkarana kadar basarım. Yemişim para pulunu. Hadi. Gelsin. Ensar. O set çıkacak ya da Scarlet çıkacak bak bu sefer.
Bakalım.
Ben bence Scarlet çıkacak biliyor musun?
Geliyor.
Güm.
Geliyor. Tam nakarat. Hadi oğlum.
Verdi.
Ha! Devam. Bunlardan bir şeyler daha devam et. Oğlum. Lan.
Lan oğlum.
Lan oğlum şey ver. Allah belanı vermesin, bunlar değil.
Bir şey söyleyeyim mi? <laughs>
Battık, battık.
Hayır. Hayır, çok geç.
Aha geldi.
Çok geç. Çok geç. Çok geç ama olsun.
Aha.
Olsun. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. U C'yi sıfıra kadar vuracağım. Hiç sorun yok. Sıfıra kadar dayayacağım.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. İzle izle.
Hiç problem yok. Devam.
Lan oğlum üç tane bomba verdi lan.
O U C sıfırı görecek. O U C sıfırı görecek chat. Helali hoş olsun. Güzel. Sıfırı göstereceğim o U C'yi. Gösterdim.
Gö- gösterdik.
Gösterir. Ya Fearless açıldıysa o sıfırı görecek abi. Anladın mı? Kaç? otuz beş kırk K U C harcadık. Sıkıntı yok. Ensar şey diyor abi ne yapıyorsun?
Peki <chuckles> Tekliden gelmesi yok mu peki?
Bu saatten sonra gelmesine gerek de çok yok bence. Çünkü zaten alacağız. Her şey çıktı.
Yani.
Buradan Vatan Game'e sevgiler selamlar gönderiyorum. Ee, rica etsem şuraya bir yirmi bin T L'lik daha U C gönderin.
<chuckles>
Bundan sonra her videoda varız. Şimdi on altı tane var. Doğru muyum?
Evet.
Bizde bunun birçoğu var. Hatta bunu da çıkarttık bir ara. Ama bu bir yok, arka plan çıkarttık bir tane galiba.
Abi.
Arka planı çıkar.
Tamam.
Abi biz bence set süpürgeyi alalım. Ben şurada
Seti bir alalım.
Gibi abi.
Bebeğim gibi.
Fıstık gibi, fıstık gibi.
Çok iyi.
Allah fıstık ya.
Bu da mevcut. Hemen hızlıca.
Bunu da alalım abi.
Aşkım benim. Devam. Şimdi kuşan. Bu ne? Moruk.
Tamam.
O kadar şey almışken bence bunu da alırız.
Yapıştır.
Yapıştır.
Bunu da alırız. Onca şey aldıktan sonra. Şimdi asıl mesele şurada. Bir Scarlet var ve bu Scarlet'de dört x olmak zorunda. Doğru mu abi?
Aynen öyle.
dört x şart. Buna üç x şart. Değil mi?
Var zaten. Var üçümüz.
üç x var.
Var.
Bu uzun hızlı mı? Uzatılmış. Şu uzun hızlı.
Yok, onun bir yukarısı.
Tamam, bunu al.
Aynen öyle.
Tamam.
altı x
Dursun şimdilik altı x. Hadi kırılmasın altı x'in de gücüne gitmesin. Kullanmıyorum ama alayım.
Eklentilerin, eee, bak dikey, dikey alınmalı abi para.
Dikey de alalım. Tamam, başka kalmadı herhalde. Doğru mu?
mücevherleri de dönüştür abi istiyorsan.
Aynen öyle.
üç yüz
Aynen, onları da dönüştüreceğim şimdi. yedi tane aldık. Şimdi Scarlet'i abi bizim biz burada yükseltmeye çalışmamız lazım. on üç tane var. on üç tane bundan alabiliyoruz yani, anladınız mı?
Materyal alalım zaten.
Evet.
Bir zahmet.
Atölye, laboratuvar. Buydu değil mi? Aynen bu.
Hı.
Abi hoppa, hemen bir tane yükselttim bile. Seviye ikiyiz. Çiçek gibiyiz. Seviye üçüz. Harikayız. Hızlı gidiyoruz. Seviye dört olmuyor. Dükkana gidiyoruz. Dükkandan ayda aslında alabiliyoruz dükkandan da U C yok şimdi. Keşke harcamasaydık hepsini, işte buralarda lazım oldu.
A, abi Scar'ın şeyini de açmadık biz.
Ne ne?
Eklentilerini.
Açtık ya. Aa, onlar nasıl nasıl açacaktık lan? Buradan mı açıyorduk? Tamam, açarız bunları sonra ya.
Ay, yo, birkaç yo, yo, açık açık birkaç tanesi yok.
Bunlar kolay.
Kariyer aldık ya hepsini.
Hayır, aldıklarımız var oğlum işte. Bunları aldık ya.
He tamam okay.
Dönelim abi.
Tamam, ölüm duyurusu yapacağız. Nereden gitti bu? Nereden aldık?
Modifikasyon parçalarını harcadı abi sendeki.
Hiçbir fikrim yok.
Büyük ihtimalle öyle oldu. Hızlıca şuradan girelim. Nerede lan bu? Arkadaşlar güzel para ezdik ha bu videoda. Bayağı da video atmayınca böyle oldu. on üç tane alıyorum abi. Nereye kadar götürürüz bilmiyorum. Moruk vurma efekti. Sadece yağma sandığı açık olmayacak. Çok da güzel değil zaten. Son görünüş bu şekilde. Artı şu silah efekti de var. Gayet benim için yeterli seviyede. Muhteşem oldu. Onu da aldık. Çiçek gibiyiz. Elimize takalım. Scarlet bende şey varmış bu arada, adını sen söyle. Hmm,
Balkabağı.
Balkabağı.
bal kabağı. Bal kabağı güzel.
Balkabağı da güzel ama artık yeni
Bir sürü var.
Abi yukarıda biraz. İn aşağı abi. Burada değil abi. İn. Dur abi biraz yavaşla. Bak
Şu.
Heh.
Ya.
Ama artık yerine
Oo, lobide duruşu ne güzel.
Oğlum niye böyle oldu lan?
O, böyle duruyor.
Abi.
Nasıl oldu?
Ejderhasına tutturuyor Scar'ı.
Oğlum ejderha ağzına almış lan Scarlet'i.
Evet evet evet.
Evet.
Birader ben beğendim. Bak çok iyi.
Böyle bir şey
Ondan.
Çok iyi.
beklemiyordum bu arada.
Bak çok iyi. Net söylüyorum, çok iyi. Beğenenler arkadaşlar yorumlara yazsın. Sizce bu set ve silah nasıl? Bence çok iyi. Bununla bir One Man Squad video gelsin mi? Scarlet Challenge. Ha? Bu set ve Scarlet.
<chuckles>
Bence harika oldu ya. Oğlum nasıl bak bak. Görüyor musun çekme efektini?
Çok fena.
Bak.
Al.
Bak. Lan ne yapıyor bu manyak? Abi şu kaymayı iptal edemez miyiz?
Edebiliyorsun abi ayarlardan.
Oğlum vuruş efekti çok iyi lan.
Çok göz alıcı da değil, çok şey de değil.
Yo yo alıyor, güzel vuruyor.
Böyle Acaba rakipte nasıl gözüküyor?
Dur bakayım bir yakından vurayım bir. Lan vuramıyorum. Oğlum hassasiyet çok hızlı.
<chuckles> Ne oldu lan? Efekti çok kör etmiyor gibi ya. Yani ne rakibi kör eder ne de bu kadar göz şey yapıyor. Ne yapıyor lan o?
Moruk bence iyi ya. Bence bayağı iyi moruk.
Güm.
Uy.
Abi set parlıyor. O, görmüyor musun silahı?
Zaten bu, bu kadar da zaten farklı oluyor.
Oha.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? H D R kör ediyormuş bu arada.
Oğlum kör ediyor adam zaten.
Ne oldu lan o?
Çok kasıyor bir de. Bak bomba efektine baksana bir de, bak nasıl patlıyor.
Yeni yaptığın için abi. Kuşanmadık ki abi.
<chuckles>
Eşler mi oynasam acaba lan?
Full H D R mı? Abi abartı olacak da gölgeleri açsana. <chuckles>
Çabuk.
Bu arada arkadaşlar videonun burasına kadar izleyenler varsa zaten bir dakika olmuş yirmi izliyorsanız helal hoş olsun, adamsınız siz, sizleri çok seviyoruz. Bizim bir tane kanal var arkadaşlar, Ensarlarla falan video çekiyoruz oraya Levo'yla da birlikte. Orada şey var böyle araba simülatörleri, silah kaçakçılığı, silah üretimi, ne bileyim ben korku oyunları, Mezarcı Gaming kanal arkadaşlar. Oraya da uğrarsınız, bizi mutlu edersiniz. Orada da videolar var, bol bol izlemek istersiniz. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir şekilde fullledik her şeyi. Her şeyi aldık. Almadığımız bir şey kalmadı değil mi?
Kalmadı kalmadı. Hep her şeyi aldık, daha ne alalım?
Tabii daha ne alalım. Kendinize çok iyi bakın. Eşlik ettiğiniz için Ensar ve Levo'ya teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederim.
Evet, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Görüşürüz.